Çalım Cansu'dan, pas Cansu'dan, Coleman dönüyor. Coleman şut açısı bulamadı. Fatma. Fatma kapandı savunma. Şimdi ikinci şans Fatma, savunma bir türlü şut şansı vermedi. Meryem sol ayak. Kaleye doğru Meryem. Direkten döndü. İkinci şans olur mu? Kafa ve gol. Kafa ve gol ama hakem oyunu durdurdu, offside. Bu arada yerde de bir oyuncu var. Tülay yerde tedavi istiyor. Tülay tedavi istiyor. Meryem sol ayakla mükemmel bir şut gönderdi. Top üst direkten döndü. İkinci pozisyonda top ağlara gitti. Bakın. Burada pozisyonu takip ediyor. Cansu kafayı vuruyor. Topu ağlara gönderiyor ama offside pozisyonunda. Cansu için bayrak kalktı. Topu takip etti. Şut atıldığı anda Cansu offside pozisyonundaydı. Hakem bayrağını kaldırdı. İlk top ağlara gitse Fenerbahçe tabii 1-0 öne geçecekti. Meryem mükemmel bir şut çıkardı. Üst direk gole izin vermedi. İkinci yarıda baskımız var. Rakip kalede yarattığımız tehlikeler var ama henüz golü bulabilmiş değiliz. Özellikle sağ kanatta Marcano'nun kanadında çok önemli boşluklar bulduk. Kenya'nın pozisyonları var ama istediği vuruşları yapamadı henüz. Golcü isim Kenya Cordner. Fatma az önce şut şansı aramıştı, savunma kapattı. O geriye doğru oynadı. Meryem istediği vuruşu, etkili vuruşu çıkardı ama direkt gole izin vermedi. Top yine takımımızda Coleman. Yine sağ kanat, uzun top, Kenya hareketli. Kenya kaleci çıktı aldı. İsmailova hata yapmadı bu kez. Heyecan giderek artıyor. 72. dakikaya geldik. Savunmamız dikkatli. Orada hiçbir oyuncu yok. Topun arkasına geçiyor takım halinde Amed Sportif Faaliyetler. Kontrataklarla gol arama düşüncesindeler. Nazlıcan yine Coleman çok güzel kurtardı. Pasını da verdi. Şimdi Cansu ondan Meryem'e. Meryem kaçırdı Kenya'yı. Kenya ceza sahasında. Kenya kaleci çıktı. Kenya topu oyunda tutmak istiyor. Pasını verdi. Nazlıcan ortaya çevirdi ama dışarıdan çevrildi diyor hakem. Kenya istediği pozisyonu buldu savunma arkasında ama top çizgiye doğru çok açılmıştı. Oyunda tutmaya çalıştı. Başarılı olamadı Kenya. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Geçen hafta sakatlığı nedeniyle Fomget maçında oynayamamıştı Kenya. Bu maça da ilk 11'de başlamadı. Riske edilmedi ama ikinci yarının başında hücum zenginliğini arttırmak, hücumda Fenerbahçe'nin gücünü arttırmak için oyuna dahil oldu. Ve zaman zaman pozisyonlar da buldu.
Şimdi sol tarafta Bakratse hareketlendi. Ursula içeride. Bakratse birebir de etkili bir oyuncu. Bakratse çalımını attı. Tehlike olabilir kalemizde. Bakratse ortaya çevirdi. Büyük tehlike var. Top çizgiye paralel gitti Güzide. Bir kez daha dolduruyor. Top dışarıda. Bakratse'nin yakaladığı, geliştirdiği pozisyon. Ortaya çevirdi. Kimse dokunamadı. Gürcü oyuncu büyük bir tehlike yaratıyor kalemizde. Ters çalımını attı orada. Nina'dan sıyrıldı. Topu son çizgiye kadar taşıdı. Ortaya çevirdi ama kimse dokunamadı. Meryem. Coleman. Cansu önünde hareketli. Pas. Tekrar Fatma'dan Coleman'a. Coleman sol kanatta. Tülay kapattı onu. Coleman sıyrılma çabasında. İki kişi geldi. Geriye oynadı ama kısa kaldı pası. Ve sonrasında da faul düdüğü çıktı Remzi'ye yapılan hareket için. Ursula'ya uzun bir pas. Nina Ursula mücadelesi. Ursula, Nina topun oyun alanının dışına gitmesine izin verirken faul düdüğü de çıkıyor. Demba Ursula'nın hareketi için Nina topu hemen oyuna soktu. Ama top durmadı diyor hakem. Sevinçle çıkıyoruz. Sevinç son 15 dakikaya doğru giriyoruz değerli izleyenler. 75 dakikayı az sonra geride bırakacağız. Diyarbakır'da 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Nazlıcan bir çalımla sıyrıldı sol kanatta Nazlıcan. Nazlıcan birebir de etkili bir oyuncu. Cansu ile verkaçını da yaptı. Ceza sahasına kadar girdi ama Güzide araya giriyor. Savunma uzaklaştırmak istedi şimdi. Topu uzaklaştıran o bölgede Asime oluyor. Sevinç. Çizgide Marcano. Marcano çalım denedi, sıyrılmayı da başardı Marcano. Marcano şimdi bastı topa. Destek bekledi. O destek geldi. Sevinç. Yerden pası. Meryem. Fenerbahçe rakip ceza sahası ön tarafına kümelenen Amed savunmasını aşmaya çalışıyor. Bir verkaç ama Nazlıcan'a gelmiyor top. Ursula sıyrılamadı. Nina dokundu.
Coleman, Busem, Sevinç, Marcano arasında anlaşmazlık, top taca gidiyor. Bir türlü aradığımız golü bulamadık. Rahimova'dan taç atışı. Güzide, Marcano yerde, oyun devam ediyor. Busem geldi. Busem yerde kalktı, döndü Busem. Pasını da verdi Fatma. Fatma şimdi ilk topu önüne alamadı Fatma. Pozisyonu kovaladı Fatma. Yerde devam dedi hakem. Sonrasında faul düdüğü Amedspor lehine çıkıyor. Yerde kalan isim Remziye. Çabuk kullanmak istediler ama hakem hayır dedi. Zehra. Asima. Baskımız var orada. Sakladı topu, geriye döndü. Uzun bir top savunmadan kafayla karşıladı Marcano. Sevinç vurdu kafayı. Coleman ikili mücadele. Ve faul düdüğü çıktı bu pozisyonun ardından bir kez daha Remziye yerde. 78 dakikalık bölüm geride kalıyor. Diyarbakır'da Amed Sportif Faaliyetler 0, Fenerbahçe Petrol Ofisi 0 durumu devam ediyor. Bakalım kalan bölümde skor değişecek mi? İkinci yarıda baskı kurduğumuz bölüm var ama oradan da gol çıkarmayı başaramadı. Kaleye doğru gönderilen top kafayla Ezgi için kolay bir top oldu. Bakratse topu kafayla kaleye doğru yöneltmişti. Şimdi Coleman, müthiş kontrol Coleman'dan. Coleman Kenya önünde hareketli. Coleman süratli. Coleman kayarak bir müdahale. Topa diyor hakem ama sola açıldı top Nazlıcan. Nazlıcan içeriye baktı. Ortasını yaptı. Sekti top Marcano. Fatma aldı. Fatma ceza sahasında. İki kişi kapattı. Fatma sıyrılamadı. Fatma serbest vuruş. Serbest vuruş kararı Fatma Kara Şahinbaş. Ayağına aldığı bir darbe var. Çok tehlikeli bir nokta. Faul kazandık. 79. dakika. Serbest vuruşu kullanacağız az sonra.
Bakalım kim kullanacak? İşte bakın bu pozisyonda işte Fatma'nın ayağına bir darbe. Kaptan yerde kaldı. Rahimova'nın faulü sonrası. Çapraz bir nokta ama etkili vuruşlar yapabilen oyuncularımız var. 80. dakika Diyarbakır'da çok kritik bir an. Fatma mı kullanacak? Cansu var, sol ayağını kullanabilir. Geçtiğimiz sezon Ataşehir maçında, Ataşehir Belediye deplasmanında harika bir frikik golü vardı. Cansu'nun. Fatma geldi. 4 kişilik bir baraj. Cansu mu yoksa Fatma mı? Artık son 10 dakika. Kritik bir an yaşanıyor Diyarbakır'da. Haydi Fatma. Kaleci İsmailova dikkatli. Fatma. Fatma vurdu ve top dışarıda. Fatma Karaşahinbaş. Üstten dışarı gitti top. Önemli bir duran top şansıydı. İşte Cansu burada atladı topun üzerinden. Fatma barajın üzerinden kaleye gönderdi ama kaleyi bulamadı. 81. dakikaya girdik. Savunma arkasına doğru bir pas geçmedi defanstan. Elle müdahale Fenerbahçe lehine. Asimah topa elle dokundu diyor hakem. Bir duran top daha kazandık. Bu kez Coleman kullanacak. Dakika 82 olmak üzere. Zenatha Coleman. Ceza sahası çok kalabalık. Coleman geliyor. Coleman kaleye doğru gönderdi. Coleman üstten dışarı. Çok etkili bir şut çıkardı Zenatha Coleman, doğrudan kaleyi düşündü. Top çerçeveyi bulmadı. Gole yaklaştığımız bir anda önce Fatma sonra Coleman, iki duran top. İkisinden de sonuç alamadık. İşte Coleman'ın kaleye gönderdiği top az farkla dışarı gidiyor. Sevinç. Marcano. Olha topu yükseltti. Busem doldurdu. Kafalardan seken top Busem bir kez daha dolduruyor. Sonrasında top dışarıda, taç. Meryem kullandı. Fatma.
Sevinç'ten sol tarafa doğru Nazlıcan. Nazlıcan solunda Cansu var. Nazlıcan. Bir çalım daha Nazlıcan. Şimdi Cansu'ya. Cansu Kara. Cansu birebir yakaladı. Merve'den sıyrılmak istiyor. Savunmada Merve bırakmadı. Taç. 83 oldu dakika. Cansu bıraktı. Marcano yine uzun taça geliyor. Uzun taç için hareketlendi Fenerbahçeli oyuncular da ceza sahasına. Heyecan artıyor. Dakika 83. Marcano ceza sahasına uzun bir taç gönderdi. Arkaya sekti. Şut şansı bulamadık. Bakratse de savunmasına yardıma gelmiş durumda. Ceza sahası içinde bir oyuncumuz yerde. Belini tutuyor. Oyun devam etti. Meryem yerde kalan isimdi. Savunma uzaklaştırdı. Tüm hatlarıyla kapanıyor. Amed Sportif Faaliyetler taç atışını kullandık. Sevinç. Coleman yanında. Coleman hücumları şekillendiren oyuncumuz. Yüksek top ceza sahasına. Savunmadan sekiyor ama hiç kimse dokunamadı. İki oyuncumuz da yükselmişti Marcano. Top dışarıda. Değişiklik hazırlığı var bu arada. Bir oyuncu da kendini yere bıraktı. Tülay. Yerde bu arada Mpemba Felicite. Güney Afrikalı oyuncu oyuna dahil oluyor. Demba Ursul'la çıkıyor. Busem karşıladı. Şimdi uzun bir pas sol tarafa doğru. Bakratse hareketli. Ezgi kalesinde ortaya çevrilen top. Nina. Hakeme bakıyorum. Ceza sahası dışında diyor. Elle bir müdahale belirledi. Penaltı bekledi Amed ekibi ama top dışarıda. Elle müdahale dışarıda. Bakratse'nin ortaya çevirmek istediği top. Bir duran top kazandılar şimdi 85. dakikada. Amed Sportif Faaliyetler bir duran top kullanacak. Az önceki pozisyon işte tekrar ekranlarınıza geliyor. Burada Nina'nın kolu açık şeklinde yorumladı hakem pozisyonu ve ceza sahası dışında bir elle müdahale. Güzide topun başında. Bakratse şimdi o noktadan ayrıldı. Dakika 86. Sol çapraz Fenerbahçe'de baraj hazırlığı var.
Tüm duran toplarda olduğu gibi yine Güzide topun başında. Güzide Alçu, Fenerbahçe'de baraj 4 kişiden oluşuyor. Ezgi dikkatli. Hakem işaretini verdi. Nefesler tutuldu Diyarbakır'da. 86. dakika. Güzide geliyor. Güzide vurdu. Barajdan sekti. Açıldı. Bir daha şut şansı ama iyi bir vuruş gelmedi. Şimdi tehlike out'la noktalandı. Fenerbahçe kalesi önemli bir tehlike atlattı. Bu duran toptan sonuç alamadı Amed Sportif Faaliyetler. Yine bir değişiklik hazırlığı var. Büşra oyuna dahil olacak. Tülay çıkıyor. Az önceki pozisyon. İşte barajda Busem'in kafasından sekti top. Evet, normal sürede artık son 3,5 dakika. Hücuma çıkmak istiyoruz. Cansu, Nazlıcan, Meryem. Meryem'i açtı top. Orta alanda bir top kaybı. Güzel hareketler. Zehra'nın pası Bakratse'yi buluşturamadı. Şimdi çıkıyoruz Fatma'yla. Fatma. Meryem. Sağ tarafta yine Fatma aldı. Fatma yerde, devam diyor hakem. Bakratse. Bakratse şut şansını buldu. Bakratse Ezgi için kolay top. Uzun oynadık. Sekti savunmadan. Asimah topu uzun gönderiyor. Topa en yakın isim Ezgi. Tempo düştü bu bölümde. Baskı kurmakta zorlandık. İkinci yarıda arka arkaya pozisyonlarımız var. 56, 58, 62. Ancak bunlardan sonuç alamadık. Şimdi Kenya bıraktı Busem. Tekrar Kenya'nın önüne bırakır mı? Kenya çaprazda. Kenya direkten, direkten. Kenya olmadı. Fatma devam dedi hakem. Kenya aradığı pozisyonu buldu. 88'de direkt gole izin vermedi ikinci direğimiz. Şimdi tehlikeli geliyor konuk takım. Gol pozisyonu var. Zehra açısı dar. Zehra, Ezgi çıktı. Hakeme bakıyoruz, devam diyor hakem. Hakem devam diyor. Arka arkaya tehlikeler her iki kalede. Önce Kenya, sonra Zehra. Tempo yükseldi son bölümde. Top kaybı orta alanda. Busem topu kaybettik. Şimdi bir çalım. Araya bir pas düşüncesi. Pas Bakratse'ye. Bakratse birebir yakaladı. Bakratse önünü boşalttı. Ceza sahası açısı dar. Bakratse ve top ağlara gidiyor. 89. dakika. Bakratse topu ağlara gönderen isim oluyor. Amed Sportif Faaliyetler'de Gürcü oyuncu maçın başından beri gol arayışlarını sürdürdü ve bu pozisyonda topu ağlara göndermeyi başardı.
Yaklaşık bir dakika önce Kenya ile çaprazdan gole yaklaştık. Kenya'nın vuruşunda direkt gole izin vermedi. Sonrasında bir kontratak şansı buldular. Zehra yerde kaldı, hakem oyunu devam ettirdi. Orta alanda bir top kaybı yaptık. Busem'le Fatma arasında bir anlaşmazlık. Burada Bakrasi tek başınaydı. Savunmamız ona bu şut açısını, bu geniş alanı bıraktı. O da vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Orta alandaki top kaybının faturası Fenerbahçe'ye gol olarak döndü değerli izleyenler. Maalesef 89'da 1-0 yenik duruma düştük. Diyarbakır deplasmanında Amed Sportif Faaliyetler karşısında 90. dakika oynanacak. Gerçekten mücadele gücü seviyesi çok yüksek bir maçtı. Bu arada Yaşam oyunda, Meryem kenarda, son dakikada bir değişiklik, ilave süreyi göreceğiz az sonra. Yani bizim gole yaklaştığımız dakikadan bir dakika sonra kalemizde golü görmüş olduk. Şimdi kalan bölümde beraberlik için yükleneceğiz. Ne kadarlık bir ilave geldiğini buradan görmek zor ama bir top kaybı daha. Oyuna az önce giren Mpemba yerde devam diyor hakem. Uzatma bölümündeyiz artık. Mpemba yerden kalkamadı. Uzun bir top Kenya. Savunma karşılıyor. Kenya gitti. Kenya topu kurtardı. Yerde devam dedi hakem. Mpemba'nın sakatlığı var. İşte burada direkten dönmüştü top. Çok yaklaşmıştık üstünlük sayısına. Sonrasında Fatma faul bekledi. Oyun devam etti. Mpemba sağ kenarına alınıyor. Tabii uzatma bölümünde oyun henüz oynanamadı. Bakalım kaç dakikalık bir ilave geldi maçın hakeminden.
Marcano son bölümlerde beraberlik arıyoruz. Marcano ceza sahası sekti savunmadan. Bir kez daha doldurma şansı ama elle müdahale var Busem. Gerçekten maçın kader anları vardı, kırılma anları vardı. Lehimize de dönebilirdi. Gole yaklaştığımız iki pozisyon var. Meryem'in şutu direkten döndü. Kenya'nın topu direkten döndü. İki direkten dönen topumuz, duran toplar var kullandığımız, sonuç alamadık. Bakratse'nin golüyle 1-0 öne geçti 89. dakikada Amed Sportif Faaliyet uzatma anlarında beraberlik golü için yükleniyoruz. Cansu topu kaybetti. Şimdi Coleman. Coleman topla hareket halinde. Coleman'ın pası Nazlıcan. Nazlıcan savunma kapatmak istiyor. Nazlıcan son çizgi. Nazlıcan çevirdi. Savunma uzaklaştırdı. Taca gitti top. Üçüncü uzatma dakikasındayız. Marcano. Yine uzun taç hazırlığında. Uzun gönderdi Marcano. Arkaya sekti. Kafa vuruşu şansı. Fatma sekti savunmadan korner beklentisi. Avutuyor hakem. Avutuyor. Kale vuruşunu kullanacak ev sahibi takım. Üçüncü uzatma dakikası da tamamlanırken bir oyuncu daha kendini yere bıraktı. Ev sahibi takım da. Evet, oyun temposu, oyun kalitesi zaman zaman yükseldi maçta. Pozisyonlar vardı. İşte bu pozisyonda Fatma bir korner beklentisi var ki haklı bir beklenti. Savunmadan dışarı gitmiş gözüküyor ama hakem out verdi bu pozisyonda. 1-0 üstün ev sahibi takım, gözler maçın hakeminde, son anlar, son şanslar. Hakem saatini kontrol ediyor. Nina Coleman'a, Coleman yüksek top gönderdi ceza sahasına doğru. Sekti top, Fatma'ya gelmiyor. İsmailova. Ve karşılaşma bitiyor değerli izleyenler. Amed Sportif Faaliyetler 1, Fenerbahçe 0 karşılaşmanın skoru. Herkese mutlu, keyifli bir pazar günü diliyoruz. Hoşçakalın.